Evet, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bugün buraya geldik. Siz değerli kardeşlerimizle beraber güzel bir röportaj yapacağız inşallah. Ve bu röportajımızı da seninle yapmayı düşündük. Öncelikle adını soyadını öğrenebilir miyiz?
Yusuf Ali Gezek.
Yusuf Ali, nerelisin?
Balıkesir Avanlı.
Balıkesir Avranlısın. Çok güzel. Peki Yusuf Ali, sana bir iki soru sormak istiyoruz müsaadenle. Ee, öncelikle niçin Kur'an-ı Kerim öğrenmek istiyorsun? Neden Kur'an-ı Kerim öğreniyorsun?
Allah-u Teala'nın ve Peygamber Efendimizin rızası olduğu için ve Peygamber Efendimizin hadislerinde Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretenin çok büyük nimetler verileceği yazıyor.
Hı hı.
O yüzden öğrenmek istedim.
Sen de Efendimiz bu müjdesine nail olmak için buraya geldin. Peki niye medreseyi tercih ettin?
Bu medresede çünkü Kur'an-ı Kerim'i öğretiyorlar, namaz kılmayı, oruç tutmayı öğretiyorlar ve dışarıdaki hayatımızdan daha iyi bir hayat yaşayabiliyoruz.
Hı hı. Yani gerek ilim açısından gerek e, hem oyun açısından burası sizin için güzel bir alan diyorsunuz. Peki bu durumu ilk ailenle paylaştığın zaman, yani buraya gelme isteğini, ailenin sana olan tepkisi nasıl oldu?
Beni çok destekleyip arkamda durdular hep.
Peki halen daha bu destek devam ediyor sanırım.
Evet.
Peki son olarak şunu da sormak istiyorum. E, gerek senin yaşıtında olan, gerek de yani senden büyük veya küçük olan arkadaşlarına buraya gelmeleri için bir öneride bulunur musun?
Evet. Çünkü burada namaz kılmayı öğretiyorlar, abdest almayı öğretiyorlar, ilmi daha iyi öğretiyorlar ve kendi hayatımızda da yaşayabiliyoruz bunları.
Hı hı. Çok güzel. Peki Yusuf'cum, ben e, gerek senin nazarında gerek de tüm arkadaşlarına başarılar diliyorum. Rabbim sizi bu uğurda inşallah büyük ilim adamları eylesin.
Amin.